Doğa felsefesi milattan önce 5. yüzyılın ortalarında son bulmuştur. Hatırlanacağı gibi Thales ile başlayan doğa felsefesi çıkar gözetmeyen bir felsefe olarak başlamıştı. Yani insanlar sadece merak duygularını gidermek için felsefeyi oluşturmuşlardı. Doğa felsefesinin başlangıcından 150 yıl sonra konu insana yönelmiştir. Bu dönemin en önemli özelliği Atina'nın Ege dünyasına baskın olmasıdır. Yunanlıların Doğu ile kurmuş olduğu bağlantı farklı değişimlere sebep olmuştur. Bu değişimlerden biri kent felsefe bağlantısıdır. Kentte demokrasi yaşanmaktadır. Oy hakkı sadece kentin özgür erkekleri içindir. Cicero bu dönemden 300 yıl sonra milattan önce 5. yüzyılda yaşanan bu değişimi şu sözlerle anlatır. Sokrates felsefeyi gökyüzünden yeryüzüne çekti ve onu kentlerde insanların evlerinde yeşertti. O felsefeyi iyi ve kötü ile ilgili sorunlara yönelmeye zorlayarak sosyal hayata dahil etti. Düşünürler kent ve felsefenin birlikte ortaya çıktığını savunurlar. Felsefenin mekanı kenttir. Felsefi fikirler tartışmaya açıktır. Bu tartışma ortamı ancak kentte, demokratik bir ortamda, yani kişilerin birbirlerinin haklarına saygı duyduğu bir ortamda yapılabilir. Doğa felsefesinden insan felsefesine olan değişimin çeşitli nedenleri vardır. Bunlar felsefi, siyasi ve toplumsal nedenlerdir. Felsefi nedenlerine bakacak olursak, doğa felsefesi milattan önce 5. yüzyılla birlikte iflas etmiştir. Doğa felsefesi aşağı yukarı her şeyi söylemiştir. Böylece gelişmesini tamamlamıştır. Aynı konuda birçok karşıt görüş ileri sürülmüştür. Aynı konu dediğimiz şey şu şekilde sorulmuştu. Evren neden meydana gelmiştir? Onların bu konu hakkında saymadıkları madde kalmamıştı. Thales'in su, Anaximenes'in hava, Empedokles'in hepsini toplayan toprak, su, hava, ateş cevabı ve diğer maddesel cevaplar. Evrenin neden meydana geldiği konusunda tek bir cevap verselerdi, o zaman bizleri ikna edebilirlerdi. Ama bu olmadı.
Toplumsal nedenlerine bakacak olursak, Atina eskiden felsefenin merkeziydi. Çıkar gözetmeyen felsefe için elverişli bir ortam vardı. Kentler arasında liderlik savaşları olunca kentlerin refah ortamı bozuldu. Perslerle yapılan savaşlar ve ağır veba salgını Atinalı ve Yunanlı'nın gücünü tüketmiştir. Bu durumların sonucu olarak insanın kendisini yenilemesi gerekmiştir. Kendi amacını tekrar belirleme çabasına düşmüştür. Bu noktada ne yapılacaktır? Evrenin hangi tür maddeden meydana geldiği sorusuna karşı ilgisiz kalmışlardır. Artık doğa ile ilgilenirken kendisini unutan insan, kendi sorunları çoğalınca mecburen bunları çözme denemelerine başlamıştır. Siyasi nedenleri. O dönemde Atina politik olarak gelişmiştir. Perslere karşı Yunan dünyasının önderliğini yapmak istemiştir. Bu dönemde demokratik bir idare tarzı gelişmiştir. Atina'da doğrudan demokrasi en iyi şekilde temsil edilmiştir. Çok sayıda meclis vardır. Özgür her yurttaşın belli bir uzmanlığa sahip olduğu durumlarda seçilme imkanı tanınmıştır. Atina'da o dönem sadece demokrasi değil, aristokrasi ve oligarşi de birlikte yaşanmıştır. İşte bu siyasi sistemlerin hepsi insanların ihtiyaçlarına yönelik olduğu için felsefe insan temelli olmuştur. Bu dönemde insanlar birbirlerini nasıl yöneteceklerini araştırmışlar. Dolayısıyla bunun için doğru, adaletli yönetim biçimi nasıl olmalıdır sorusunu sormuşlardır. Bu soru sormalar artık tamamen insanla ilgili olmuştur. Bu durum insan felsefesinin ilk ve en büyük temsilcisi olan Sofistler tarafından yapılmıştır. Sofistler, Milattan önce 450 yılında ortaya çıkmışlardır. Eğitimde büyük bir talebi karşılamışlardır. Onlar profesyonel bir eğitimciler sınıfıdır. Xenophanes onları her isteyene para karşılığında bilgelik satanlar diye tanımlar. En önemli temsilcileri Abderalı Protagoras, Leontinili Gorgias'tır. Onların öğrettikleri pek çok şey vardı. Felsefe, yönetim sanatının temel ilkeleri, dil bilgisi, ikna sanatı, retorik, mahkemede kendini savunma sanatı, mantık, ahlaki davranış, edebiyat eleştirisi, matematik ve dilsel analiz, hayatta başarılı olma ve yükselme sanatı gibi birçok sanatı para karşılığında öğretiyorlardı.
Onların inandığı en büyük şey dünyevi başarıydı. Onlar üç tutum içinde hareket ettiler. Birincisi, her şey hakkında kuşku duyma. İkincisi, doğaüstü veya ilahi temellerin olmadığı, her şeyin insana dayandığı düşünce. Üçüncüsü ise devlet adı altında bir sözleşme. Sofistlerin eleştiri yönleri. Kritisizm. Sofistlerin en belirgin tarafları her şeye yönelik eleştiride bulunan tavırlarıdır. Bu eleştiriler insanın bilgi güçlerine yönelik değildir. Bu eleştiriler daha çok Yunan toplumunda var olan, o zamana kadar hiç eleştirilmemiş kurumlara, toplumun siyasi yapısına ve hukukuna, bir de dini yönüne yapılan eleştirilerdir. Sofistler hem akla hem de algıya dayanan bilginin imkansızlığını dile getirmişlerdir. Bilgi için gerekli bir takım ölçülerin sağlanmasının zorunlu olduğunu dile getirmişlerdir. Geleneksel ahlakı geliştirmişlerdir. Bu ahlakın daha akılcı ilkelerle sağlamlaştırılması gerektiğini savunmuşlardır. Geleneksel dini inançlara saldırırlar. Daha sağlam bir tanrı inancının ortaya koyulması gerektiğini göstermişlerdir. Sofistler aynı zamanda devleti ve yasaları eleştirmişlerdir. Felsefeye dayalı bir devlet siyaset anlayışına giden yolu açmışlardır. Yani ne kadar toplumda çürük düşünce varsa bunları sorgulama yoluna gitmişlerdir. Bazen bütün bu sorgulamalar bazı kurumların ortadan kalkması tehditine kadar gitmiştir. Protagoras insanın kökenini araştırmış, sadece bununla kalmamış, insani kurumları, insan becerisini, insan alışkanlıklarının, insanın sosyal ve ahlaki anlaşmalarının kökeninde ne olduğunu araştırmıştır. Peki o zaman ona göre insanın kökeninde ne vardır? Bu soruya verdiği cevap tabii ki madde olmayacaktır. O, insanı pratik ve sosyal, politik bir varlık olarak değerlendirmeye özen gösterir. Pratik ve sosyal insan denildiği zaman şu anlaşılabilir. Hayatta farklı ihtiyaçlarını karşısındaki insanla birlikte yaşayan insan. İnsanın her gün ihtiyaç duyduğu şeyler nelerdir? Karnını doyurmak isteyince alışveriş yapar. O zaman ekonomik ihtiyacını karşılar. Tabii ki alışveriş yaparken tek başına değildir. Bunu bir toplumun içinde yapmak durumundadır. Bu da onun başka bir insanla ilişkisini zorunlu kılar. İşte bu da onun sosyal yanıdır. İnsan bir şeylere inandığı zaman bu düşüncede ve duyguda kalmaz. Bir ibadethaneye gider. Bunun gibi yaşamın farklı yönlerine dair birçok ihtiyacını günlük olarak yaşayan insan, yani kısaca sosyal insan.
Protagoras insanın kökeni konusunda dini anlamda bir eleştiride bulunur. Tanrıların ne var olduklarını ne de var olmadıklarını bilebilirim diyerek agnostik bir tavır sergilemiştir. Burada agnostisizm şu anlama gelmektedir. İlahi veya doğaüstü varlıkların bilinmediğini, bilimsel olarak ispatlanmadığı ve gözlemlenemediği sürece bilinemez olduğunu savunan felsefi fikir akımıdır. Bu fikir akımının destekçilerine de agnostik yani bilinemezci denir. Prodikos'a göre insanlar korktukları, minnettar oldukları şeylere inanmışlardır. İnsanların önce besleyici ve yararlı olan şeylere tanrısal olduklarından dolayı inandıklarını söylemiştir. Kritias adındaki bir başka sofist de Prodikos'un bu tanrı anlayışını da tamamen ortadan kaldırmıştır. O bu konuda şunu söyler. Tanrıların varlık nedeni tamamen ahlaki ya da en azından sosyal bir konudur. Tanrılar gerçekte var olmadıkları halde yasalara destek sağlamak üzere icat edilmişlerdir. Kritias'ın bu tavrı dini bir temeli olduğuna inanılan hukuki yapıyı alt eder. O zamanlar yasa koyucuların tanrısal bir esinle yasa yaptıklarına inanılıyordu. Sofistlerin fenomenlere olan inancı. Burada fenomen kelimesi olay, olgu anlamında düşünülmelidir. Sofistler doğa felsefesinin hem konusuna hem de gerçeklik anlayışına karşı çıkmışlardır. Onlara göre evreni dışsal bir takım ilkelerle açıklamak yanlıştır. Burada dışsal etkiden anladığımız şöyle anlatılabilir. Evi kim yaptı dediğimizde evi insan yaptı diyorsak burada insan dış etki olmuş oluyor. Sofistlere göre gerçek insanın duyusal deneyimlerine göre olmalıdır. Ne kadar insan varsa o kadar deneyim yani tecrübe, yaşanmışlık vardır ve hepsi doğrudur. Bana tatlı görünen bir çikolata ya da pasta benim için gerçekten tatlıdır. Pasta ya da çikolata duyusal deneyimden başka bir şey değildir. Yani sadece bana ait bir tecrübedir. Başkasına öyle gelmeyebilir. Sofistler empirist yaklaşımı benimsemişlerdir. Tüm kavramlarımız, tüm yargılarımız duyu deneyine dayanır. Bilginin kaynağında insanların duyuları vardır. Burada duyu deneyiyle anlatmak istedikleri şey görmek, dokunmak, işitmek, tatmak ve koklamaktır. Gördüğünüz ağaç, dokunduğunuz telefon, işittiğiniz ses, tattığımız pasta, kokladığınız çiçek birer fenomendir. Yani olgudur. Hatta insanın kendisi de fenomendir.
Her insan bu yeteneklerini kullanır ve farklı şeyler hisseder. İşte bu da bizi sofistlerin rölativizmine götürür. Eğer bilgilerimiz kişiden kişiye değişiyorsa bu bilgiler relatiftir, yani görecelidir. Yani bir insan bir şey var diyorsa doğrudur. Başka insan yok diyorsa o da doğrudur. Diğer insanlar çok farklı değerlendirmelerde bulunuyorlarsa onlar da doğrudur. İnsanlar arasında bedensel farklılıklar farklı algıların oluşmasına, onların farklı şeylerden tad almalarına, farklı şeylerden nefret etmelerine sebep olur. Sofistlere göre farklı duyular farklı izlenimler veriyor. Resimler görme duyusuna girinti ve çıkıntılara sahipmiş gibi izlenim verir. Dokunma duyusuna ise değilmiş gibi görünür. Bal dile hoş, gözlere kırmızı ya da düz, dokunma duyusuna vıcık vıcık gibi görünür. Parfüm koku alma duyusuna hoş, tad alma duyusuna acı tadı verir. Hareket halindeki otobüsün içinden yakındaki ağaç, çalı, ev ve diğer cisimler hızlı hareket ediyormuş gibi görünür. Oysa ne ağaç, ne çalı, ne ev hareket etmezler. Otobüsün içindeki kişiye öyle gözükürler. Sofistler hakkında geldiğimiz en son nokta nedir o zaman? Bilgi dediğimiz şey hep birlikte karar verdiğimiz ortak nesnel bir şey değildir. Bu yüzden her zaman kişinin içinde bulunduğu durumlar gerçeği etkiler. Her bir kişi için değişmek zorunda kalır. Ama bu durum bir fikrin başka bir fikirden daha iyi olmayacağı anlamına gelmez.